Altancığım merhaba.
Merhaba,
Rehberlik Araştırma Merkezi olarak yürütmüş olduğumuz LGS hazırlık süreci röportajımıza hoş geldin.
hoş buldum.
Öncelikle bize kendini tanıtabilir misin?
Ben Altan Tuna Tutkun, Suşehriliyim. Suşehri Atatürk Ortaokulu'ndan mezun oldum. Şu anda da Sivas Fen Lisesi'nde okuyorum. 14 yaşındayım.
LGS hazırlık sürecine gelmek istiyorum. Kendi çalışma stratejin nasıldı?
Kendi çalışma stratejim genelde daha çok ben sorular üzerinden bir tekrar yaptım kendime. Konuyu okuyarak ya da çok fazla video dinleyerek değil de kendim tamamen işte sorulardan giderekten öğrenmeye çalıştım. İşte yapamadığım soruların videosunu izledim. Videosunu izlerken de doğrusunu öğrenmiş oldum. Böylece yani çalışma stratejim genelde böyleydi.
Sınava hazırlık sürecine ne kadar zaman ayırdın? Günde kaç saat çalıştın?
Günde genelde saat 7'den 11'e kadar işte 5'er dakikalık molalarla çalışıyordum. Yani genelde 4,5-4 saat civarında.
Kendine uygun haftalık ders programı oluşturdun mu? Düzenli ders çalışmayı önerir misin?
Evet, kendime bir program oluşturdum. Kendimin programı işte hangi testlerden kaç soru çözeceğimdi. İşte dediğim gibi saat 7'de oturup 11'e kadar düzenli bir şekilde çalışıyordum. İşte okuldaki rehberlik öğretmenlerimden de aldığım programlarla böylece daha çok düzenli çalıştım ve çok faydalı oldu.
LGS hazırlık sürecinde seni neler motive etti bu süreçte?
Beni genelde arkadaşlarım, ya okuldaki arkadaşlarım sürekli çalışıyorlardı. Sürekli bir işte yapabilirim duygusuyla hareket ediyorlardı. Ve ben de bunlara bakarak daha çok azimlendim. Ben daha da iyisini yapabilirim diyerekten öyle daha çok motive oldum. Ve bunun yanında ailem ve öğretmenlerim bana ayrı bir destek, motive ettiler.
LGS sürecinden başarılı şekilde geçmiş biri olarak şu an aynı süreçte bulunanlara önerilerin nelerdir?
Önerilerim çok düzenli çalışmak. Yani düzenli çalışmadan olmuyor ve kendimiz isteyerek çalışmamız da gerekiyor. Eğer istemezsek o bilgiler zaten aklımızda kalmıyor. Dersleri derslerde öğretmenlerimizden öğrenip sorularla da bunu pekiştirmemiz gerekiyor. Böyle.
Yani bu konuda istikrarlı olmak ve düzenli çalışmak önemli diyorsunuz.
Evet, çok önemli.
Peki bu süreçte işe yaramayan ya da seni olumsuz etkileyen durumlar nelerdi? Mutlaka önermediğin şeyler de olabilir.
Mesela beni arkadaşlarım sürekli dışarıya top oynamaya çağırıyorlardı. Ben çok istiyordum ama gidemiyordum. Babam diyordu çünkü gitme, dersini çalış. LGS bittikten sonra zaten gidersin diye. Ben de buna üzülüyordum ama ders çalışmam gerektiğini de biliyordum. Dersimi çalışıyordum. Ondan sonra oyun oynayacaksam oynuyordum. Yani dersimize biraz daha önem vermeliyiz. Bazı şeyleri önüne koymalıyız ders çalışmayı.
Öğretmenlerinin bu süreçteki katkıları nelerdir?
Ben genelde çok fazla morali düşkün biriydim. Öğretmenlerim de bana sürekli motivasyon veriyordu. Yani yapabilirsin, sen yapabilecek bir çocuksun diye. Öğretmenlerim bu konuda beni sürekli ayağa kaldırdılar. Bana bir azim yüklediler.
Böyleydi. Yani öğretmenlerime de çok teşekkür ediyorum.
Peki son sene çalışmak sence yeterli bir süre mi yoksa keşke daha önceki senelerde de çalışsaydım diyor musun?
Ben 7. sınıfın sonlarına doğru bir program aldım düzenli çalışmak için. Ve 8. sınıfta da bunun faydasını gördüm ama 8. sınıfta da keşke 7. sınıfın başlarından beri yapsaymışım dedim. Çünkü düzenli çalışmak insanı bir programa sokuyor ve bu programda da insanı daha iyi, yani hiç yorulmadan devam etmesini sağlıyor. Bu yüzden düzenli çalışmak çok önemli ve diğer senelerden de yani başlamak çok büyük bir fayda.
Tercih döneminde kararsız kaldığın bir durum oldu mu? Bu süreçte kimlerden yardım aldın?
Kararsız kaldığım durum oldu. Yani burada ailemin yanında mı okusam yoksa dışarıda işte yurtta kalıp mı okusam diye. Bunu çok düşündüm. İşte öğretmenlerimden, ailemden de fikirler aldım. Ailem benim hak ettiğim yere gitmemi söylüyordu. Yani puanım boşa gitmesin. Daha iyi yerlere git diye. Yani SUŞEHRİ Fen Lisesi ile Sivas Fen Lisesi arasında çok gidip geliyordum. Bu sayede de öğretmenlerim ve ailemden de iyi destek, fikirler alaraktan da işte Sivas Fen Lisesi'ni seçtim.
Yerleştirme sonucunu öğrendiğinde senin tepkin ne oldu ve bu sonucu çevren nasıl karşıladı?
Ya ben zaten ilk Sivas Fen Lisesi'ni yazmıştım ve yani %99 geleceğini öğretmenim bana söylemişti. Bu yüzden öyle çok da büyük bir şaşırmadım. Çevremde mutlu oldular, işte bana dualar ettiler güzel güzel. Öyleydi.
Çok teşekkür ediyorum röportajımıza katıldığın için ve başarılarının da devamını diliyorum. Tekrardan tebrik ederiz seni.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.